Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli tarih öğretmeni Necdet Kara. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2024 AYT Sosyal Bilimler 1 testinde yer alan tarih sorularının çözümünü yapacağız. İlk sorumuza hemen bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi AYT Sosyal Bilimler 1 testinde 25. soru ile 34. soru arası tarih soruları yer almakta. İlk olarak 25. soruyla başlayalım. Patricilerin uygulamalarına karşı çıkan pleblerin ayaklanmalarını bastırmak amacıyla gündeme gelen patriciler ile plebler arasındaki eşitsizliği gidermeye yönelik düzenlemeleri içeren ve yazılı hale getirilen kanunlar aşağıdakilerden hangisidir? A. 12 Levha Kanunları, B. Cengiz Han Yasası, C. Hammurabi Kanunları, D. Urukagina Kanunları, E. Hitit Kanunları. Arkadaşlar sorumuz Roma İmparatorluğu ile alakalı bir soru. İlk çağın en büyük devletlerinden biri olan Roma İmparatorluğu'nda toplum, patriciler, plebler ve köleler olmak üzere 3 sınıfa ayrılmıştı. Patriciler senatoda görev yapan soylu sınıfı ifade ediyordu. Plebler ise Roma'ya sonradan gelip yerleşenlere verilen bir isimdi. Zamanla senatoda görev yapan patricilerin uygulamalarına karşı, yani çıkardıkları kanunlara karşı plebler ayaklandılar. Bu ayaklanmaları bastırmak amacıyla ve patriciler ile plebler arasındaki eşitsizliği gidermeye yönelik bazı yazılı kanunlar yapıldı. Ve hatta günümüzdeki Avrupa devletlerinin hukukunun temelini oluşturan kanunlar 12 levha kanunlarıdır. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Diğer seçenekleri incelediğimizde Cengiz Han yasası Moğollara ait, Hammurabi kanunları Babillere, Urukagina kanunları Sümerlere ve son olarak da Hitit kanunları Hititlere aittir. Yani Roma İmparatorluğu ile ilgili kanunlar değillerdir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 12 levha kanunlarıdır. 26. soruyla devam edelim. Köktürklerde doğudaki Kağan'a bağlı olarak devletin batı kanadının yöneticisi olan İstemi Yapgu, atalarımızdan işittik ki Roma İmparatorluğu elçileri geldiği zaman bu bizim için artık yeryüzünü fethedeceğimize delalet eder demiştir. Buna göre Köktürklerle ilgili 1. Bizans'a karşı iktisadi ve ticari üstünlük sağladıkları, 2. Cihan şumul bir devlet olma gücüne ulaştıkları, 3. Devleti ikili yönetim anlayışıyla idare ettikleri çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Arkadaşlar soru metnini incelediğimizde Köktürklerde doğudaki Kağan'a bağlı olarak devletin batı kanadının yöneticisi olan İstemi Yapgu ifadesinden devletin doğu ve Batı olarak iki kanada ayrıldığını, doğuda Kağan'ın bulunduğunu, batıda ise ona bağlı olan bir yöneticinin, ki biz bunun Yapgu olduğunu biliyoruz, bulunduğunu görmekteyiz. Yani buradan hareketle devletin ikili yönetim anlayışıyla idare edildiğini söyleyebiliriz. Yine soru metnimize baktığımızda İstemi Yapgu, atalarımızdan işittik ki Roma İmparatorluğu elçileri geldiği zaman bu bizim için artık yeryüzünü fethedeceğimize delalet eder ifadesi var. Şimdi bu cümleden hareketle Bizans'a karşı iktisadi ve ticari üstünlük sağladıklarını söyleyemeyiz. Çünkü zaten verilen metinde herhangi bir ekonomik ve ticari bir üstünlükten bahsetmiyor. Ancak yeryüzünü fethedeceğimize delalet eder ifadesinden hareketle şuradaki cihan şumul kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü cihan şumul kelimesi dünyayı fethetme ve dünyayı yönetme anlamını taşır. Zaten bilindiği gibi Türk devletlerinin en önemli amacı dünyayı fethetmek ve dünyayı yönetmektir. Buradan da anlıyoruz ki İstemi Yapgu'nun Roma elçilerinin gelmesini artık yeryüzünü fethedeceklerine dair bir işaret olarak görmesini, Köktürklerin cihan şumul yani dünyayı ele geçirebilecek güce ulaştığını anlamaktayız. Dolayısıyla ikinci öncülü de doğru kabul edelim. Ancak tekrar ettiğimizde Bizans'a karşı bir ekonomik ve ticari üstünlük yukarıda verilen metinden çıkmamaktadır. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü öncüle ulaşıyoruz. O halde sorumuzun da doğru cevabı E seçeneğidir. 27. soruyla devam edelim. Aşağıdaki devletlerden hangisinin Arabistan'a büyük bir sefer düzenleyeceği haberleri üzerine Hz. Muhammed ordusuyla Tebük seferine çıkmıştır? A. Akun, B. Sasani, C. Bizans, D. Emevi, E. Hazar. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz döneminde yaklaşık 30 bin kişiden oluşan bir İslam ordusuyla 631 yılında Tebük seferine çıkılmıştır. Bu sefere çıkılmasının nedeni Bizans İmparatorluğu'nun Arabistan'a bir sefer düzenlemesi haberidir. Bu haber üzerine İslam ordusu Tebük'e varmış, fakat haberin yalan olduğu ortaya çıkınca ordu savaş yapmadan geri dönmüştür. Arabistan Yarımadası'nın dışına yapılan ilk sefer olma özelliğini de taşıyan Tebük seferinde her ne kadar savaş yapılmamış olsa da bu sefer sırasında bölgede yaşayan kabileler İslam dinini kabul etmiştir. Yani İslam dininin yayılması açısından olumlu bir gelişmedir. Seçeneklerde verilen diğer devletlere baktığımızda Akunların Orta Asya'da, Sasanilerin İran'da, Hazarların Hazar Denizi'nde, Kafkasya'da bulunan devletler olduğunu görüyoruz. Sorumuz bunlarla alakalı değil. Emevi devletinin ise zaten Peygamber Efendimizin vefatı sonrasında kurulan dört halife dönemi dediğimiz döneme son veren ve ancak o zaman kurulan bir devlet olduğunu görüyoruz. Yani Peygamber Efendimiz yaşarken var olan bir devlet değil. O halde sorumuzun doğru cevabı olarak Bizans'ı yani C seçeneğini söylüyoruz.
28. soruyla devam edelim. Temeli İslam devletlerine dayanan Gazneli ve Selçuklu gibi Türk İslam devletlerinde de görülen gulam sistemi aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Savaşta ele geçirilen esirlerin veya satın alınan kölelerin askeri ve idari hizmetlerde kullanılmasını. B. Türkmen kuvvetlerinin devlet yönetiminde ve ekonomik hayatta etkili olmalarını. C. Şeyh ve dervişler tarafından cihat fikriyle uç kuvvetlerinin organize edilmesini. D. Anadolu'nun Türkleşmesi için konargöçer grupların akınlarda bulunmasını. E. Ahilik geleneğinin sosyal ve ekonomik hayatın canlandırılmasında rol oynamasını. Arkadaşlar, Türk İslam devletlerinin ordularında gulam sistemini sıkça görmekteyiz. Biz bunu Osmanlı Devleti'ndeki pençik ve devşirme sistemi olarak da biliyoruz. Yani Osmanlı Devleti'nde gulam sistemi pençik ve devşirme adıyla devam etmiştir. Pençik sisteminin savaşta elde edilen esirlerin 5'te 1'inin orduya alınmasıyla alakalı olduğunu, devşirme sisteminin de özellikle Balkanlarda yaşayan gayrimüslim ailelerden çocukların alınması, bunların Anadolu'daki Türk ailelerinin yanına yerleştirilip burada eğitilmesi, daha sonra da Acemi Oğlanlar Ocağı'na alınıp burada bir askeri eğitim verilmesi, bunlardan zeki olanların özellikle devlet adamı yetiştirmek amacıyla Topkapı Sarayı içerisinde bulunan Enderun Mektebi'ne yerleştirildiğini ama askerlik yeteneği gelişmiş olanların da Yeniçeri Ocağı'na alındığını biliyoruz. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde var olan pençik ve devşirme sistemi aslında kökenini Türk İslam Devletleri'ndeki gulam sistemine dayandırıyor. O halde gulam sisteminin aslında askeri bir sistem olduğunu hemen hemen anlamış bulunmaktayız. Seçenekleri incelediğimizde bununla ilgili olarak A seçeneğinde savaşta ele geçirilen esirlerin veya satın alınan kölelerin askeri ve idari hizmetlerde kullanılmasının gulam sisteminin tanımı olduğunu söyleyelim. Yani burada da elde edilen esirler veya satın alınan köleler yeteneklerine göre askeri alanda, yani belli bir eğitim aldıktan sonra orduda ya da zeki olanlarda özellikle devlet hizmetlerinde kullanılmak amacıyla idari hizmetlerde ne yapılmış? Kullanılmış. Tıpkı pençik ve devşirme sisteminde olduğu gibi. O halde sorumuzun da zaten doğru cevabının A seçeneği olduğunu şimdiden söyleyelim. Diğer seçenekleri incelediğimizde Türkmen kuvvetlerinin devlet yönetiminde ve ekonomik hayatta etkili olmaları, Türk İslam devletlerinde yeteneklerine göre Müslüman Türkler yani Türkmenler devlet yönetiminde ya da bunların bir kısmı ekonomik hayatta ticaret yaparak yetkili olmuşlardır. Şeyh ve dervişlerin de özellikle cihat fikriyle uç kuvvetleri organize ettikleri mümkündür. Yani gayrimüslimlere karşı İslam dinini yaymak amacıyla şeyh ve dervişler özellikle sınır boylarına giderlerdi ve oradaki insanları cihat fikriyle aşılayarak savaşa teşvik ederlerdi. Anadolu'nun Türkleşmesi için konar göçer grupların akınlarda bulunması da özellikle Orta Asya'dan sonra yeni vatan olarak gördükleri Anadolu'nun Türklerin eline geçmesi ve buraların Türkleşmesi amacıyla özellikle Selçuklular büyük gruplar halinde Türkmenlerin Anadolu'ya gelmelerini teşvik etmiş ve bunu organize hale getirmişlerdir.
Son olarak da ahilik geleneğinin, yani esnaflar arasındaki dayanışmanın sosyal ve ekonomik hayatın canlandırılmasında rol oynaması, ticaretin doğru ve dürüst yapılması ve bu sayede sosyal ve ekonomik hayatta olumlu gelişmelerin yaşanması zaten Türk İslam devletlerinde devletin özellikle dikkat ettiği noktalardan biridir. O halde toparlarsak B, C, D ve E seçeneklerinin askeri bir sistem olan gulam sistemiyle bir ilgisi bulunmamaktadır. Sonuç olarak sorumuzun doğru cevabını A olarak göstermiştir. 29. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir uç beyliği olarak tarih sahnesine çıkan Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritesini güçlendirme faaliyetleri kapsamında değerlendirilemez? A. Fethedilen yerlere Türk İslam kurum ve uygulamalarını yerleştirmesi. B. Türkmen aşiretlerinin konar göçer faaliyetlerini desteklemesi. C. Anadolu ve Rumeli'de sistemli bir göç ve iskan politikası izlemesi. D. Timar sistemi sayesinde yerel beylerin güçlenmesini önlemesi. E. Devşirme usulüyle padişaha bağlı kapıkulu ocaklarını kurması. Bizans İmparatorluğu'nun sınırında bir uç beyliği olarak kurulan Osmanlı Devleti, beylikten devlet olma sürecine geçişte özellikle merkezi otoritesini arttırmak amacıyla bazı faaliyetlerde bulundu. Burada merkezi otorite kavramını iyi bilmemiz gerekiyor. Bu kavram devletin tek bir merkezden ya da tek bir kişi tarafından yönetilmesini ifade etmektedir. Özellikle halkın kontrol altına alınması, herhangi bir isyanın önüne geçilebilmesi, devletin kontrollü olarak büyüyebilmesini sağlamak ve kendi iradesinin, kendi gücünün dışında herhangi bir gücün doğmasının önüne geçebilmek maksadıyla Osmanlı Devleti özellikle merkezi otoriteye oldukça önem vermiştir. Bu otoritenin sağlanması ve güçlendirilmesi noktasında seçeneklerde verilen uygulamaları inceleyeceğiz fakat değerlendirilemez ifadesinden merkezi otoritenin güçlendirilmesiyle ilgili olmayan cümleyi bulacağız. İlk olarak A seçeneğine baktığımızda fethedilen yerlere Türk İslam kurum ve uygulamalarını yerleştirmesi merkezi otoriteyle alakalıdır. Neden? Çünkü özellikle Osmanlı Devleti fethettiği yeni yerlere yerleşebilmek, o bölgeleri Türkleştirmek, o bölgelerde İslam dinini yayabilmek, o bölgelere kendi kültürünün yerleşmesini sağlamak amacıyla Türk İslam kurum ve uygulamalarını yerleştirmiştir. Dolayısıyla fethedilen yerlerin kolayca elden çıkması ya da o bölgelerde bir isyanın meydana gelmesi önlenmeye çalışılmış ve devletin hakimiyeti buralara yerleştirilmiştir. O halde A seçeneğini merkezi otoriteyi güçlendirme faaliyetlerinden biri olarak söyleyebiliriz. B seçeneğine baktığımızda Türkmen aşiretlerinin konar göçer faaliyetlerini desteklemesi ifadesi merkezi otoriteye ters gelmektedir. Neden? Çünkü merkezi otoritede halkın yerleşik olması önemlidir. Bu sayede rahatlıkla kontrol edilebilir. Ancak konar göçer olduğu zaman onları kontrol etmek daha zordur.
Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Türkmen aşiretlerinin konar göçer faaliyetlerini desteklemesi kontrolü azaltacağı ve zorlaştıracağı için merkezi otoriteyi güçlendirme faaliyetleri içerisinde sayılamaz. O halde buna çarpı koyalım. Anadolu ve Rumeli'de sistemli bir göç ve iskan politikası izlemesi. Arkadaşlar bilindiği gibi özellikle yeni fethedilen topraklarda kalıcılığı sağlamak maksadıyla Osmanlı Devleti Anadolu'dan Türkmen ailelerini yeni fethedilen topraklara göç ettirmiş ve onları orada iskan ettirmişti. Yani orada yerleştirmişti onları. Buradaki sistemli kelimesi yapılan işin özellikle kontrol edildiğini ve yeni fethedilen toprakların da elde tutulması, yine buraların Türkleştirilmesi ve İslamlaştırılması, merkezi otoritenin güçlendirilmesiyle ilgilidir. D seçeneğine baktığımızda timar sistemi sayesinde yerel beylerin güçlendirilmesinin önlenmesi de zaten anlaşıldığı gibi merkezi otorite ile alakalıdır. Çünkü özellikle Osmanlı Devleti kendi sınırları içerisinde bir başka gücün varlığını kabul etmeyecektir. Özellikle tımar sistemiyle devlete ait araziler tımarlı sipahiler sayesinde işletilmiştir. Tımar topraklarının bulunduğu yerlerin güvenliği tımarlı sipahiler tarafından sağlanmıştır. Bu da buralarda devletin gücüne alternatif yerel beylerin güçlenmesini önlemiştir. Yani bu sistemin uygulandığı her yerde devletin gücü hissedilmiştir. Son olarak E seçeneğine baktığımızda devşirme usulüyle padişaha bağlı kapıkulu ocaklarının kurulması doğrudan merkezi otorite ile ilgilidir. Çünkü padişaha bağlı olan ve onu korumakla sorumlu olan kapıkulu ocaklarının varlığı padişah otoritesini zedeleyecek bir gücün ortaya çıkmasını engellemiştir. Yani padişah kendisine bağlı bir ordu kurarak düşmanlarına karşı ya da kendisini sevmeyenlere karşı gözdağı vermiştir. Bu da yine merkezi otoriteyi güçlendirmekle ilgilidir. O halde toparlarsak Türkmen aşiretlerinin konar göçer faaliyetleri kontrol etmesi zor olduğu için merkezi otoriteye terstir. Bu nedenle de merkezi otoriteyi güçlendirme faaliyetleri kapsamında değerlendirilemez. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. 30. sorudayız. Osmanlı tarihine Vakayı Hayri olarak geçen ve Padişah II. Mahmut tarafından çıkarılan bir fermanla halka duyurulan olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Hünkâr İskelesi Antlaşması'nın imzalanması, B. Mektebi Harbiye'nin açılması, C. Kabakçı Mustafa İsyanı'nın bastırılması, D. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, E. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi. Arkadaşlar Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye ya da hayırlı olay olarak bildiğimiz olay 1826 yılında gerçekleşen bir olaydı. Bu olayda dönemin padişahı olan 2. Mahmut halktan aldığı destekle birlikte Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmıştır.
Yani Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması tarihimize hayırlı olay olarak geçmiştir. Çünkü Yeniçeri Ocağı duraklama döneminden itibaren sadece kendi çıkarını düşünen, giderek askerlikten uzaklaşan, yapılmak istenen ıslahatların tamamen karşısında olan ve bazı zamanlarda padişahları bile tehdit eder bir duruma gelmişti. Padişah II. Mahmut, devletin gelişmesinin önündeki bu büyük engeli halktan aldığı destekle kaldırdı. Diğer seçenekleri incelediğimizde Hünkar İskelesi Antlaşması'nın Rusya ile 1833 yılında imzalandığını, bu antlaşmanın iki devletin birbirine saldırmaması ve gerektiğinde yardımlaşması ile ilgili bir antlaşma olduğunu söyleyebiliriz. Mektebi Harbiye'nin açılması 1834 yılında gerçekleşmiştir. Bununla 2. Mahmut Batı tarzı tekniklerle askeri subaylar yetiştirmeyi amaçlamıştır. Kabakçı Mustafa isyanının bastırılması ise 1807 yılında gerçekleşmiştir. Burada Padişah 3. Selim'in yerine 4. Mustafa'yı padişah yapmak isteyen Kabakçı Mustafa ve adamlarının çıkardığı isyan bastırılmıştır. Son olarak da Tanzimat Fermanı 1839 yılında Sultan Abdülmecit tarafından ilan edilmiştir. Yani görüldüğü gibi bu seçeneklerin Vakayı Hayriye olayıyla bir ilgisi bulunmamaktadır. O halde sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. 31. sorudayız. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı sırasında İngiliz ve Fransız kuvvetleri ile sömürgelerinden getirilen birliklere karşı yapılan mücadeleyi anlatırken karşılıklı siperler arasında mesafe 8 metre. Yani ölüm muhakkak. Fakat ne kadar imrenilecek soğukkanlılık ve tevekkül ki en ufak sarsılma, çekilme, korku ve endişe belirtisi yok ifadelerini kullanmıştır. Mustafa Kemal'in Anafartalar Grup Komutanı olarak görev aldığı ve yapılan mücadeleyi bu sözlerle ifade ettiği cephe aşağıdakilerden hangisidir? A. Irak, B. Kafkas, C. Çanakkale, D. Kanal, E. Yemen. Arkadaşlar bildiğimiz gibi 1. Dünya Savaşı içerisinde Mustafa Kemal Irak cephesinde, Kanal cephesinde ve Yemen cephesinde bulunmadı. Savaş içerisinde önce Çanakkale cephesinde, ardından Kafkas cephesinde ve son olarak da Suriye cephesinde bulundu. Mustafa Kemal'in Anafartalar Grup Komutanı olarak görev yaptığı cephe Çanakkale cephesi. Bu cephede Mustafa Kemal önce 19. Tümen Komutanı olarak görev yaptı. Ardından Anafartalar Grup Komutanlığı'na atandı ve burada Kurmay Albay olarak İtilaf devletlerinden olan İngiltere ve Fransa'nın kuvvetleri ile onların sömürgelerinden getirdikleri birliklere karşı mücadele etmiştir. Yine Mustafa Kemal burada Türk askerinin düşmana karşı olan korkusuzluğunu da anlatmaktadır. O halde Mustafa Kemal'in Anafartalar Grup Komutanı olarak görev aldığı cephe Çanakkale cephesidir ve sorumuzun da doğru cevabı C seçeneğidir.
32. sorudayız. Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıktıktan sonra 28 Mayıs 1919'da askeri ve mülki yetkilileri gönderdiği Havza Genelgesi'nde aşağıdakilerin hangisini dile getirmiştir? A. İşgallerin haksızlığını protesto eden mitingler düzenlenmesini, B. Sivas'ta milli bir kongre toplanmasını, C. Felah Vatan grubunun kurulmasını, D. Heyet-i Temsiliye'nin ulusal bir nitelik kazanmasını, E. Tekalifi milli emirlerinin çıkarılmasını. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi olarak 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Samsun'da yaklaşık bir hafta kaldıktan sonra Samsun'un bir ilçesi olan Havza'ya geçti ve burada 28 Mayıs 1919'da Havza Genelgesi'ni yayınladı. Mustafa Kemal bu genelgeyle Mondros Mütarekesi sonrası başlayan işgallere karşı halkın bilgilendirilmesi, bilinçlenmesi ve manevi duygularının arttırılması amacıyla işgallerin haksızlığını protesto eden mitingler düzenlenmesini istedi. Bu istek üzerine başta Havza'da olmak üzere ülkenin çeşitli yerlerinde mitingler düzenlenmiştir. Böylece işgaller protesto edilmiş ve halk işgallere karşı mücadeleye çağrılmıştır. Bunun dışında B seçeneğinde verilen Sivas'ta milli bir kongre toplanması fikri Havza Genelgesi ile alakalı değil, Amasya Genelgesi ile ilgilidir. Felah Vatan grubunun kurulması ise Amasya görüşmesi sonrası açılmasına karar verilen Osmanlı Mebusan Meclisi'ne gidecek olan milletvekilleriyle Mustafa Kemal Ankara'da görüşmüş ve mecliste Müdafaa-i Hukuk grubunun açılmasını istemişti. Ancak bu vekiller İstanbul'a gittiklerinde saltanatın gölgesinde kalmış, kurtuluşu padişahın iradesinde gören Felah Vatan grubunu kurmuşlardı. Dolayısıyla C seçeneğinin de Havza Genelgesi'yle bir ilgisi bulunmamaktadır. D'ye baktığımızda heyeti temsiliyenin ulusal bir nitelik kazanması da Havza Genelgesi ile ilgili değildir. Bilindiği gibi heyeti temsiliye ya da temsil heyeti Erzurum Kongresi sonrası kurulmuş ve Sivas Kongresi'nde tüm ülkeyi kapsayacak geniş yetkilere kavuşmuş bir çeşit hükümetti. Bunun Havza Genelgesi'yle bir ilgisi bulunmuyor. Son olarak tekalifi milli emirlerin çıkarılması da Batı cephesinde kaybedilen Kütahya-Eskişehir Savaşı sonrasında ordunun ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla Mustafa Kemal tarafından hazırlanan ve ihtiyaçların halktan talep edildiği emirlerdir. Dolayısıyla bunun da Havza Genelgesi'yle bir ilgisi bulunmamaktadır. Sonuç olarak Havza Genelgesi ile ilgili seçeneklerde sadece işgallerin haksızlığını protesto eden mitingler düzenlenmesi seçeneği doğrudur. Yani A seçeneği sorumuzun cevabıdır.
33. sorudayız. Milli mücadelede Büyük Taarruz ile Batı Anadolu'nun Yunan ordusundan arındırılması sonrasında aşağıdaki bölgelerden hangisinin kurtarılması için Türk birliklerinin harekata devam etmesi yönünde karar alınmıştır? A. Hatay ve İskenderun, B. Kars, Ardahan ve Batum, C. Ege Adaları, D. Musul ve Kerkük, E. Boğazlar ve Doğu Trakya. Arkadaşlar, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebeleri ile yenilen Yunan ordusu İzmir'e doğru geri çekilmeye başladı. Yunan ordusunu takip edip 9 Eylül 1922'de İzmir'e giren Türk ordusu 18 Eylül 1922'de tüm Batı Anadolu'yu düşman işgalinden kurtardı. Batı Anadolu'daki bu başarı sonrasında Mustafa Kemal'in emriyle Türk ordusu kuzeye doğru ilerlemeye başladı. Amacı Misak-ı Milli doğrultusunda İstanbul'u, yani Osmanlı Devleti'nin başkentini, Boğazları ve Doğu Trakya'yı İngilizlerin elinden kurtarmak. Bu amaçla Türk ordusu kuzeye doğru ilerlerken karşısına İngiliz ordusu çıktı. Ancak İngilizler Türk orduları karşısında yalnız kaldı. Çünkü müttefikleri olan İtalya ve Fransa yeni bir savaşa olumlu yaklaşmadı ve İngilizler sömürgeler olan ülkelerden de savaş için asker toplayamadılar. Bu şartlarda İngiltere Fransa aracılığıyla ateşkes talebinde bulundu ve kısa zamanda da Mudanya Ateşkes Anlaşması yapılarak milli mücadele sona ermiş oldu. O halde sorumuzla ilgili olarak Türk ordusunun kurtarmak amacıyla mücadeleye devam ettiği bölgeler İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya'dır. Yani sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Diğer seçenekleri incelediğimizde Hatay ve İskenderun'un zaten batı cephesinde olmadığı, Anadolu'nun güneyinde olduğu, Kars, Ardahan, Batum'un doğuda olduğu, Musul ve Kerkük'ün de yine güneyde olduğu ortadadır. Yani buraların Batı Anadolu'yla ve Yunan ordusuyla yapılan bir mücadeleyle ilgisi bulunmamaktadır. Çünkü zaten Hatay ve İskenderun Fransa ile alakalı, Musul ve Kerkük İngilizlerle alakalı, Kars, Ardahan, Batum da Rusya ve Rusya'nın himayesinde bulunan bazı devletlerle alakalı. En yakın seçenek olarak Ege Adaları düşünülebilir. Ancak buranın da kurtarılması için deniz gücüne ihtiyaç olacağı için bu seçeneği de elemek zorundayız. Sonuç olarak sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. 34. sorumuzla devam edelim. Cumhuriyet döneminde gerçekleşen aşağıdaki düzenlemelerden hangisinin Atatürk'ün halkçılık ilkesinin bir gereği olarak 21 Haziran 1934 tarihinde kabul edilen soyadı kanununu tamamlayıcı nitelikte olduğu söylenebilir? A. Lakap ve ünvanların kaldırılması. B. Eğitim ve öğretimin birleştirilmesi. C. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. D. Millet mekteplerinin kurulması. E. Misak-ı iktisadinin kabul edilmesi.
Arkadaşlar 21 Haziran 1934 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Soyadı Kanunu adıyla bir kanun çıkardı. Bu kanunla her Türk vatandaşının kendi isminin dışında bir soyadı taşıması ve bu soyadının isimden sonra kullanılması kabul edildi. Soyadı kanununun çıkarılmasındaki amaç özellikle nüfus işlemlerinde, askeri alma işlemlerinde, okul kayıtlarında, tapu işlemlerinde, miras gibi konularda yaşanan karışıklıkları ortadan kaldırmak içindi. Ancak bu kanunu destekleyici ilerleyen süreçte bir kanun daha çıkarıldı ve bu kanun 26 Kasım 1934 yılında çıkarılan Lakap ve Ünvanların Kaldırılması Kanunu. Bu kanunla toplumda eşitsizlik yaratan ağa, hacı, hafız, hoca, molla, efendi, bey, beyefendi, paşa, hanım, hanımefendi ve hazretleri gibi lakap ve ünvanlar kaldırıldı. Bu sayede lakap ve ünvanların kullanımı yoluyla bazı kişilerin halk üzerinde bir üstünlük kurmasının da önüne geçilmek istenmiştir. O halde lakap ve ünvanların kaldırılması kanununun soyadı kanunun bir devamı olarak çıkarıldığını söyleyebiliriz. Diğer seçenekleri incelediğimizde Eğitim ve Öğretimin Birleştirilmesi Kanunu 3 Mart 1924 tarihinde çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'dur. Bu kanunla tüm eğitim öğretim faaliyetleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Aynı şekilde 1925 yılında tekke, zaviye ve türbeler kapatılmış, özellikle tarikatların siyasi işlere karışmasının halk üzerinde olumsuz etkilerinin önüne geçilmek istenmiştir. D seçeneğini incelediğimizde 1928 yılında Millet Mektepleri kurulmuştur. Özellikle 1928 yılında yine Latin harflerinin kabulü yani yeni alfabenin kabulüyle birlikte halkın okuryazarlık seviyesini arttırmak amacıyla millet mektepleri kurulmuştur. Son olarak 1923 yılının Şubat ve Mart aylarında İzmir İktisat Kongresi düzenlenmiş ve bu kongrede Misak-ı İktisadi kabul edilmiştir. Misak-ı İktisadi ile yerli üretimin geliştirilmesi, ithalattan kaçınılması, ekonomik gelişmeye katkı sağlaması şartıyla yabancı sermayeye izin verilmesi kabul edilmiştir. O halde tekrarlarsak sorumuzun cevabı olarak soyadı kanununun bir devamı olarak 26 Kasım 1934 yılında çıkarılan Lakap ve Ünvanların Kaldırılması Kanunu sorumuzun doğru cevabıdır.